Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere güzel çıtı pıtı bir model yapacağım. Daha önce zürafamı yapmışım, hazırlamışım. Arkadaşlar, rengim gül kurusu, bir de kök yeşili var. İki renkle bugün yapacağım arkadaşlar. Şimdi başlayayım. Arkadaşlar, başlamadan önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone de, abone olursanız yaptığım modellerden aniden haberiniz olur arkadaşlar. Beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ara yolları bir, iki, üç, dört, beş, altıncısı altıncıda zürafada bu kök yeşilimi yapıyorum arkadaşlar. beş tane de arada kalıyor. beş tane zürafa. Şimdi bir pırpır yaptım. Başa geçtim. üç tane de pırpır bunun başında yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç. Şimdi aynı yuvaya gireceğim. Şimdi beş tane zürafa. altıncı zürafada geri döneceğim. Bu kök yeşilimi yapacağım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. beş tane arada oluyor. Bir tane de yapayım. İçine gireyim. Bu yeşil kök yeşilimi yapayım arkadaşlar. Bu pırpırlarımı. Bir pırpır. Pırpırın başına geç. Başında üç tane pırpır. Arkadaşlar, destek amacıyla abone olursanız çok sevinirim. Beğeni atmayı unutmayın. Yorum yapın arkadaşlar. Şimdi birkaç tane yapayım, geri döneyim. Arkadaşlar, birkaç tane yeşilimi yaptım. Ara yollarımı. Şimdi arada bu rengimi koyacağım. Gül kurusu. bir, iki, üçüncüye batıracağım arkadaşlar.
Bir pırpır. Pırpırın başına geç. Başında üç pırpır arkadaşlar. bir, iki, üç. Aynı yuvaya gir arkadaşlar. Böyle çok güzel oluyor. Buradan buraya geçiş yapayım. bir, iki, üç. Üçüncüsüne batırayım arkadaşlar. Sonra o ara ipleri keserim. Bir pırpır. Arkadaşlar çok basit, çok da gösterişli, güzel arkadaşlar. Yeni öğrenenler için ele geçmez. Böyle bir pırpır, iki pırpır, üç pırpır arkadaşlar. Böyle şimdi aşağı ineyim yuvaya. Böyle arkadaşlar. Şimdi bu öbürüne geçeyim. bir, iki, üç. Üçüncüsüne batırayım. Arkadaşlar bu, buraya kadar izlemişseniz beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar yorum yapın. Kanalıma abone değilseniz abone olun, olun lütfen unutmayın.
Arkadaşlar birkaç tane daha da yapayım, geri döneyim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Çok güzel oldu bu çıtı pıtı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle.